Mutluluğun temeli sağlıktır. Çünkü sağlıklı olmak, geleceğe güvenle bakabilmek, hayal kurabilmek, huzurla yaşayabilmek demektir. Çünkü sağlıklı olmak demek, sevdikleriniz için endişe etmeden onlarla en güzel anları doyasıya paylaşmak demektir. Başarı güvenden, güvense bilgi, tecrübe ve özveriden gelir. Başarı cesaret ister. Çünkü başarı aynı zamanda sorumluluktur. Biz Mavi Hospital olarak sorumluluğumuzun büyüklüğünü çok iyi biliyoruz. Gücümüzü sorumluluğumuzdan, mutluluğumuzuysa gülümsemenizden alıyoruz. Çünkü kalpten gelen sıcak bir gülümsemenin her şeye bedel olduğunu çok iyi biliyoruz. Bazen hayata yeniden açılan gözleri, bazense hayata gözlerini yeni açan minik kalpleri onlar için atan yüreklerle buluşturmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. Hayatta bazı anlar yeniden ayağa kalkmak için cesaret ve sabır ister. Biz güven dolu yarınlara sizinle birlikte adım atıyoruz. Biz ihtiyaç duyduğunuz her an sırtınızı güvenle yaslamanız için buradayız. Sağlığınız için her zaman yanınızdayız. Mutluluğun temeli sağlıktır. Sağlık mavidir. Mavi Hospital.